Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni izleyenler, sizleri çok seviyorum. Bugün baş kavurması yapacağım. Adana usulü. Şimdi ocağımı yakıyorum. Şimdi sıvı yağımı şöyle katıyorum tencereme. Şöyle yeterli. Patlıcanımı şöyle dörde böldüm şöyle. Şöyle yaptım. Soydum güzelce kestim. Başıyla birlikte baş kavurması olacak. Kızartacağım şimdi yağım ısındıktan sonra. Şimdi patlıcanlarımı şöyle atıyorum, kızartacağım. Ben 5 dakika tuzlu suda ısladım patlıcanlarımı. Acısını alsın diye. Şunu da şöyle koyuyorum. Şöyle kızartacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle güzelce patlıcanlarımı çevireceğim. Şöyle kızaracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi patlıcanlarım kızardı. Şimdi tabağıma şöyle güzelce alıyorum. Şöyle yapıyorum. Bunu aldıktan sonra da sosunu yapacağım. Yemeğin böyle sosunu. Çok tavamı koydum, yağımı da koydum, ısındı. Şimdi küp küp doğradım soğanımı şöyle koyuyorum. Bunu da kavuracağım güzelce. Ne? Şöyle bir kaşık da biber salçası. Şöyle güzelce şöyle koyuyorum. Şimdi güzelce ne soğanımla salçamı güzelce ne kavurdum. Şimdi doğradım domatesimi. Ve şöyle karıştırıyorum. 3-4 tane de süs biberi doğradım. Şöyle sarımsak doğradım. Hem lezzet veriyor. Şöyle karıştırıyorum.
Bir çay kaşığı da tuz atıyorum. Onu da şöyle bir karıştırayım. Bu baş kavurmanın sosu böyle oluyor. Ondan sonra piştikten sonra da aralarına koyacağım. Şimdi patlıcanlarımı şöyle altına şöyle düzüyorum. Şöyle düzeceğim. Arkasını da pişirdim sosumu. Şöyle kaşık yardımıyla şöyle yapacağım. Tekrar düzeceğim. Geri kalan da sosumu da tekrar üstüne dökeceğim. Şöyle tavama bir bardak su döktüm. Şöyle kenarına şöyle döküyorum. Ondan sonra arkadaşlar birazcık kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kısık, kısık ateşte pişecek. Gördüğünüz gibi baş kavurmam güzelce kaynıyor. Şimdi kısık ateşte pişireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi baş kavurmam pişti. Şimdi servise hazırlayacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi baş kavurmam servise hazır. Gördüğünüz gibi nefis gözüküyor. Üzerine de sarımsaklı yoğurt dökeceğim. Onu da yaptım. Gördüğünüz gibi sarımsaklı yoğurdumu da döktüm. Baş kavurmanın özelliği sarımsaklı yoğurt olması gerek. Böyle servis hazır. Deneyen arkadaşlarım afiyet şeker olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olan, bol bol yorum yazan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Beğeni, yorum, abone olursanız abone ücretsiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.